ABD gündeminde bu kez Amerika nereye gidiyor sorusuna cevap bulmaya çalışacağız demeyi çok isterdim ama o kapasitede bir bilgi birikimim veya öngörüm yok. Fakat takip ettiğim kadarıyla birkaç şey söylemek istiyorum. Özellikle son dönemde görüşlerini çok yakından takip ettiğim bir profesör var. Ekonomist olarak geçiyor aynı zamanda. Kendisi Marksist birisi. Richard Wolff. Richard Wolff'un bazı teorileri var ve bu son dönemde benim dikkatimi çekti ve kendisini YouTube'da aratırsanız böyle saatlerce yaptığı konuşmalar var. Bazı şeyleri anlatıyor. Yani tarih arka planında ABD'nin şu an nerede olduğunu ve önümüzdeki günlerde ne gibi gelişmelerle karşılaşacağımızı kendi öngörüleriyle anlatan bir yaklaşımı var. Ve ben Richard Wolff'un bazı öngörülerine katılıyorum ve bunları burada biraz söylemek, dillendirmek istiyorum kendi bakış açımdan. Neler diyor Richard Wolff? Richard Wolff kısaca şunu söylüyor. Hatta kendisinin şöyle bir ifadesi de var. US Empire diye nitelendiriyor. Yani Amerikan İmparatorluğu diyor şu an Amerika Birleşik Devletleri'nin yani yapısına. Bunu bir nevi imparatorlukların yükselme, duraklama ve çöküş devreleriyle şey yaptığı için, kıyasladığı için biraz o yüzden hani imparatorluk tabirini kullanıyor. Amerika'nın şu anki yapısı her ne kadar imparatorluk olmasa da. Ve söylediği şey şu: Amerika bir duraklama devresine girdi. Hatta çöküş emareleri göstermeye başladı ve artık çöküşe doğru ilerliyor. Bundan sonra ABD hızla çöküşe geçecek, inişe geçecek diye bir teorisi var. Bunu söylerken de tabii bir takım haklı tespitleri yok değil. Ne gibi? Örneğin şu an dünyanın bulunduğu kutuplaşma, dünyanın yaşadığı bölünme, dünyanın yapısı gereği globalleşmenin de ortaya çıkardığı bir sonuçta bu. Eskisi gibi artık Amerika'ya bağımlı bir ülke olmaktan, dünya olmaktan pek çok ülkenin artık sıyrıldığını ve dünyada farklı kutupların, farklı güç unsurlarının öne çıktığını söylüyor. Eski zamanlarda özellikle Rusya ile Amerika'daki savaştan, Soğuk Savaş'tan sonra ortaya çıkan tabloda Rusya'nın güç kaybetmesiyle birlikte Amerika dünyanın pek çok ülkesine, Batı'yı da arkasına alarak ciddi anlamda bir hegemonya, bir üstünlük kurmuştu ve pek çok ülke Amerikan dostu, destekçisi veya bir şekilde Amerika'nın siyasi görüşleri zıtlaşmayan bir konuma gelmişti. Fakat son dönemde malum Çin ciddi anlamda bir güçlü ülke haline geldi. Sadece nüfus anlamında, üretim anlamında değil, son dönemde biliyorsunuz Çin ekonomisiyle de, silah sanayisiyle de, teknolojisiyle de artık ABD'ye kafa tutabilecek bir duruma geldi. Çin'in ötesinde ne var? Malum Rusya var. Onun dışında diğer Asya ülkeleri var.
Hindistan var, İran var, Brezilya var bir güç olarak. Yani buraya birkaç ülkeye daha kattığınız zaman Profesör Richard Wolff'un söylediğine göre bu insanlar, yani bu topluluklar, bu ülkeler neredeyse dünya nüfusunun %60'ına sahipler. Çünkü nüfusları çok büyük, nüfusları çok geniş. Ve siz eğer hani dünyayı bir iki kutuba ayırırsanız Amerika arkasında Avrupa olsa dahi nüfus olarak bunların karşısında çok daha az nüfusa sahip bir denge söz konusu. Böyle olunca bir nüfus yönünden bir kere dezavantajlısınız, bu birincisi. İkincisi, Çin teknoloji anlamında sadece elektrikli araba yapmakla kalmıyor. Yani zaten elektrikli arabalarıyla şu anda Amerika'nın en önemli dostlarından, müttefiklerinden olan Avrupa ülkelerine zaten hala hazırda piyasaya girmiş ve elektrikli araba sektörünü ele geçirmiş durumda bile yani şu anda. Hani siz Avrupa'yı Amerika'nın bir müttefik olarak görseniz dahi Çin bu anlamda buna diğer ülkeleri de katabilirsiniz. Hani arada kalmış ülkeleri de katabilirsiniz. Ki Çin sadece bununla da durmayıp aynı zamanda son dönemde Afrika'ya yatırımlar yapmaya başlamış. Afrika'da bir takım üretim tesisleri açıyor, oralarla ilişkilerini geliştiriyor, oralarda gidiyor, farklı atılımlarda bulunuyor. Dolayısıyla Çin'in, Rusya'nın, yani o kanadın, yani bu ülkelerin ABD karşısında sadece nüfus değil aynı zamanda ticari ve teknoloji anlamında da artık üstünlük kazandığını görmeye başlıyoruz. Malum son dönemde bir de savaş meselesi var. Rusya ile mesela Avrupa ülkelerindeki Ukrayna mevzusu var. Bir türlü çözülemeyen ve burada Amerika son döneme kadar Ukrayna'nın yanındaydı. Ama Trump'ın gelmesiyle beraber Trump Putin'le farklı bir strateji izleyerek savaşı durdurmaya çalışıyor. Fakat burada ister istemez Ukrayna'yı bir nevi kurban ilan etmiş oluyor ve Ukrayna'yı artık gözden çıkarmış oluyor Trump. Ve Trump'ın bu son dönemde attığı adımlar, malum gümrük vergisi meselesi, Kanada gibi, Meksika gibi, Avrupa ülkeleri gibi aslında kendi yanına çekmeye çalışması gerekirken bu ülkelerle aslında bir, yani zaten NATO diye bir şey var. NATO'nun ötesinde Kuzey Amerika'da Meksika ile ve Güney Amerika ülkeleriyle yaptığım bir takım anlaşmalar var. Buraları, Avrupa'yı ve belki de Rusya ile Avrupa arasında kalmış ve Afrika'yı da düşündüğünüz zaman bu ülkeleri de Amerika'nın veya Batı'nın çizgisine çekebilecek bir takım girişimlerde bulunması gerekirken kendisinin tamamen artık yalnızlaşan, biz artık Amerika olarak sadece kendimizi düşüneceğiz deyip Ukrayna başta olmak üzere savaşta Ukrayna'yı gözden çıkarması. Bu gümrük vergileriyle birlikte Kanada gibi, Avrupa gibi müttefiklerini çok ciddi anlamda artık ilişkilerini sorgular hale getirmesi ve bu insanların Amerika'dan yüz çevirmeleri.
Ve sonrasında şu anda yaşanan göçmenlik hadiseleriyle alakalı olarak Amerika'ya gelen göçmenleri bir nevi ülkeden bir an önce göndermeye çalışan, sadece Amerikan vatandaşlarını öne çıkarmaya çalışan, onların haklarını savunmaya çalışan bir yalnızlık psikolojisiyle, yani daha da içe kapanık bir ülke haline getirerek Amerika'yı aslında Amerika'nın dünya üzerindeki gücünü zayıflatan bir takım adımlar atıyor. Şu anda Trump farkında olsun veya olmasın bu şekilde gerçekleşiyor. Ve Richard Wolff, ünlü ekonomist, bütün bu gelişmeleri Amerika'nın zaten çöküş evresine girdiğini ve bundan sonra bunun daha da hızlanacağını ve Trump'ın bunu daha da hızlandıracağını, artık bunun geri dönüşü olmayan bir süreç olduğunu, dolayısıyla dünyada artık başka aktörlerin ve zaten bu aktörler çoktan öne çıkmışlar. Çoktan pek çok ülkeye ciddi anlamda etkilerini genişletmişler, yaymışlar diyor ve Amerika'nın da maalesef bu ne derler yarışmada, bu çekişmede kazanan taraf olmadığını, kazanmanın ötesinde dengede de artık daha da geride kaldığını söyleyen bir bakış açısı var. Evet, bunlar ne kadar doğrudur? Yani Trump'ın bu attığı adımlar ki hani America First, yani önce Amerika şeyle, iddiasıyla gelmişti başa. Trump bütün bunlara rağmen, bütün bu attığı adımlarla şu an itibariyle adeta Amerika'ya da zarar veriyor gibi gözüküyor ve bunun uzun dönem etkileri belki de dünya çapında düşündüğünüz zaman, dünyanın bütün geneline baktığınız zaman ister istemez Amerika'nın aleyhine olacak gelişmeler. Bir de bütün bunların dışında seçimlerden önce biraz geriye gidip şöyle bir şey aklıma geliyor. Zaman zaman düşünüyorum. Şöyle bir çıkarımda bulunmuştum. Özellikle Macaristan olsun, Polonya olsun, Avrupa'nın diğer ülkelerinde sağ görüşlü veya otoriter kimlikleri ön plana çıkan, Almanya'daki seçimlerde de biliyorsunuz sağ her ne kadar seçim kazanamasa da ciddi anlamda oy kazanmıştı. Ve dünyanın neredeyse pek çok ülkesinde artık otoriterleşen, daha fazla yalnızlaşan, milliyetçiliğin ön plana çıktığı bir takım politikalar, siyasi akımlar öne çıkmıştı, önem kazanmıştı ve güç kazanmaya başlamışlardı. Ve bu süreçte de ister istemez insan şunu düşünüyordu. Yani Amerika bütün bu dünyadaki gelişmelerden kendini soyutlayamaz ve mutlaka Amerika'da bundan payını alacaktır. Ve bu seçimlerde ister istemez bu milliyetçi dalga, göçmen karşıtı dalga, biraz daha içe kapanıklaşma, otoriterleşme Amerika'da yansıyacaktır ve bu seçmen bu yönde oyunu kullanacaktır diye bir düşüncem vardı ve bu gerçekleşti. Ve bu tabii ister istemez insanları kaygılandıran bir durum. Çünkü Amerika öyle ya da böyle dünyada denge unsuruydu belli noktalarda. Hala da denge unsuru olmaya çalışıyor, devam ediyor. Şu anda özellikle Trump'ın Amerika'nın nüfuzunu sürdürmeye çalıştığı ülkelerden geri adım atması, az önce söylediğim Çin'in, Rusya'nın, diğer ülkelerin zaten oralara şu an halihazırda girmiş olmasının ötesinde mesela en son yaptığı Voice of America gibi bir kanal vardı biliyorsunuz. Türkiye'de de yayınlarını devam ettiriyor. İster istemez bunlar Amerika'nın bir nevi olumlu yönlerini o halka sunmaya çalışıyorlardı ve Amerika'nın bir sesi olmaya çalışıyorlardı. Türkiye'de Voice of America'yı dinleyenler veya Avrupa'da onun Radio Free Europe gibi şeyleri vardı, başka organları vardı. Burayı dinleyen insanlar, burayı takip eden insanlar ister istemez Amerika hakkında olumlu düşüncelere sahip oluyorlardı. Veya şu an en son haliyle Mısır galiba yanılmıyorsam El Hurra diye bir yayın organı varmış. Dubai'de olabilir. Bu da mesela yine Amerikan yanlısı yayın yapan, Arapça yayın yapan ve 30 milyona yakın takipçisinin, izleyicisinin, dinleyicisinin olduğu söyleniyor. Şimdi buralardan hepsini, bütün yayın organlarını çekti Trump. Bunu yaparken de bir önceki kayıtta bahsettiğimiz gibi yani üniversitelerdeki liberal düşüncenin, sol düşüncenin oralara hakim olmasının intikamını alırken bu gibi organizasyonlarda da basın yayın kuruluşlarında, Amerika'nın Sesi gibi kuruluşlarda da yine liberallerin, demokratların çok ağırlık kazandığını biliyorduk. Ve oralarda çok fazla cumhuriyetçilerin sözünün olmaması, oralarda çok fazla kendi kollarının uzanmıyor olması, oralar artık tamamen bir tehdit unsuru gibi, yani benim değilse onlar bassın, kapansın düşüncesiyle o düşünce kuruluşlarına, o yayın kuruluşlarına da artık fonlamayı kestiği için USAID zaten başlı başına büyük bir şeydi. Dünyanın pek çok ülkesinden, pek çok yani Afrika'sından tutun da Asya'sına hani çok farklı yerlere kadar uzanan Amerika'nın bir yardım kuruluşuydu ve buralarda artık yardım dağıtılamıyor. Bunların hepsi kesilmiş durumda. Malum hayat boşluk kabul etmez. Bu gibi durumlarda Amerika'nın şu an çekildiği her yerden, Amerika'nın giderek kendi içine kapandığı bu dönemde bu boşlukları dolduran birileri çıkacaktır ve ister istemez önümüzdeki yıllarda bu boşlukları kapatan ülkeler dünya nezdinde, dünya muvazenesinde hem güç hem ses olarak daha güçlü hale geleceklerdir diye düşünüyorum.